Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da uçma bug'ını göstereceğim. Bence hemen başlayalım. İlk önce geliyoruz avatar editörden. Boyumuzu şöyle bayağı bir küçültüyoruz. Sonra geliyoruz. Şuradaki avatarı tıklıyoruz. Sonra biraz daha salır gidiyoruz. Burada sürüngen diye bir tuş var. Buna tıklıyoruz. Sonra da görüyorsunuz burada bir şelale var. Bunun tam şuradaki beyaz kısmında görüyorsunuz. Şurada beyaz bir kısım var. Oraya geliyorsunuz. Bakın. Böyle olması gerek. Ekran böyle bir hareket etmesi gerek. Sonra sürüngene tekrar basıyor. Olmadı la. Heh, şimdi oldu. Şimdi tekrar sürüngene basıyorsunuz. Bakın uçuyorsunuz. Gördünüz mü? Bence siz de hemen denemelisiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.